Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın dün akşamki konserden sarmaş dolaş görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Oyuncularımızın bu görüntüleri, bu paylaşımlarını, muhteşem karelerini sizler için, sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Dün akşam konsere gittiler ve en güzel, en özel görüntüleriyle, sarmaş dolaş halleriyle sizler için mutlu paylaşımlar yaptılar. Gizli çekimleri için gizli çekimlere yakın yakalanan çiftimizden özel paylaşımları izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.